Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en son size söylemedik ama arkadaşlar biz yapı kapışması yaptık Mert'te. Mert'in arabası.
Yemek bu.
Arkadaşlar bakın. Hepsini ben yaptım ha. Şu elmayı ben yaptım. Havucu ben yaptım. Bu tavuk arkadaşlar. Niye benzedi biraz.
Arkadaşlar yalnız ben yaptım. Yalnız ben yaptım.
Arkadaşlar güzel aslında. Camları Mert yaptı. Koltuk. Arkadaşlar Mert'in sahte paraları. Para para.
Ben yaptım. Arkadaşlar
Arkadaşlar Mert'in sahte paraları ve benim arabam. Arkadaşlar benim arabam mı daha güzel yoksa Mert'in mi? Ha arkadaşlar Mert'in arabasında şu siboplar yok. Şöyle aynı anda çalışmalarını sağlayan şey yok.
Ben bütün.
Mert onu koyamam. Ha bakın arkadaşlar bloklarımızı attık biz. Arkadaşlar bakın Mert buraya bloklarını attı, ben de buraya attım. Lan yan. Aa. Aa, Mert'in bloklarını aldım da arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün bir yapı kapışması yaptık. Ve arkadaşlar en güzel yorumu ben seninki beğenmedim ama baya büyük yani. Biz zaten küçücüğüz değil mi? Sen biraz yanlış yapmışsın. Ama arkadaşlar ben düzgün yaptım bakın. Ama arkadaşlar bende direksiyon yok. Bakın arkadaşlar şöyle birleş. Aynı anda çalışmalarını hallettim böyle böyle böyle. Arkadaşlar evet işte böyle. Tamam arkadaşlar. İnanılmaz. Ve ben Elytra ile uçuyorum arkadaşlar şu an. Ve Mert gördüğün gibi arkadaşlar benim gördüğünüz gibi bir şeyim var, gördüğünüz gibi şu kadar. Koltuklarım bu kadar arkadaşlar, nazik güzel. Bak arkadaşlar bende bu var. Çünkü arkadaşlar araba böyle durunca böyle oluyor. Kapıları da ekledim. Ve Mert. O sen ne yapıyorsun? AFK mı kaldın sen? He. Oğlum benden niye çalıyorsun? Arkadaşlar. Mert bir dakika. Mert gel. Mert yanıma gel.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Abi bakın abi size gelin. Bakın şöyle.
Arkadaşlar ya bu video neydi? 5 like gelirse Mert'le beraber hayatta kalma sunucusu kuracağız değil mi Mert?
Evet.
Mert yanıma gel. Mert yanıma gel. Mert yanıma gel. Yanıma gel, yanıma yanıma. Yanıma geç, bu tarafıma geç, bu tarafıma. Geç yanıma. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Mert bay bay de. Mert bay bay de.
Bye bye.
Bir dakika lan. Elytra ile uçuşuma bak. Elytra ile çok komik uçuyorum. Oğlum sen neredesin? Kayboldun.
Gökten Kerem yağıyor. Gökten Kerem yağıyor. Oh.
Şimdi onu
Ben neredeyim? Bir dakika lan, ben yokum. Mert. Mert neredesin? Mert. Ha görüyorum, alttan seni görüyorum, tamam. Dur öne gitmeyeceğim, arkaya gideceğim ben.
Arkadaşlar çok güzel.
Ben kayboldum arkadaşlar.
Teminat hayatta ne var?
Sen nereye gittin?
Arkadaşlar teminat hayatta ne var?
Dur yaklaşıyorum Mert.
Arkadaşlar teminat
Ha yok, uzaklaştım bir dakika.
Yapmasam daha iyi.
Aa, yakarsa patlar ha.
Sen koltuğunu yapsam daha iyi.
Artık geliyor muyum senin oraya? Bir dakika lan arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Ne?